Evet beyim.
Güzel, güzel. Hadi beyler kolay gelsin.
Sağ olasın bey. Abi dikkat et.
Rıdvan, toplam sevkiyat kaç kamyon olacak?
Bundan başka dört kamyon daha var Fikret Bey.
Hepsi yüklendi mi?
Yüklendi hazır. Tamam demenizi bekliyoruz.
Ben tamamım ama Yılmaz onaylamadan yola çıkmasınlar.
Tamam.
Yılmaz da geldi. Yılmaz hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ ol. Tam zamanında geldin.
Neden, ne oldu?
Ee, kamyonlar hazır. Bir tek bu kaldı. Hepsi bağlandı, yüklendi. Eğer onaylarsan yola çıkacaklar.
Bana sormana lüzum yok Fikret. Bu fabrikanın sahibi sensin. Ne istersen onu yap.
Sağ ol Yılmaz ama insan yeni olunca cesaret edemiyor. Bir acemilik yapar mıyım diye korkuyorum.
Öyle öyle öğreniyor insan. Hata yapa yapa. Ben de öyle öğrendim. Hatta ne zaman hata yapsam babam daha fazla mesuliyet verirdi. Ayağın yere değdiği sürece yüzmeyi öğrenemezsin derdi hep.
Sen de bana can simidi isteme, suyun üstünde kalmayı öğren diyorsun.
Vallahi ben demiyorum, amcan diyor.
O zaman amca söz dinleyelim. Bir saniye. Rıdvan. Ee, buranın işi bitince kamyonlar hemen yola çıksın, tamam mı? Şoförlere de tembih et, arka arkaya gitsinler. Aralarında çok mesafe olmasın. Allah korusun birinin başına bir şey gelirse diğerleri ona yardımcı olur. Yalnız kalmamış olur, tamam mı?
Tamam beyim.
Tamam, kolay gelsin.
Fikret, bu sende kalsın.
Neyin anahtarı bu?
Bu bankadaki kasanın anahtarı.
Ha yok olmaz, bunu alamam. Tamam burada Çırçır'da yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama bu sorumluluk bana fazla.
Ben bütün gün tarlada olacağım zaten. Toprak, bayır, kaybolur. Sende kalsın işte.
Peki.
Bunlar da diğer depoların anahtarları. Çetin'e sorarsın zaten.
Bunları niye veriyorsun? Yani kaybolur düşer falan diyorsan arabaya koyalım dursun orada.
Ya bütün gün tarlada olacağım işte. Acil bir şey olur. Beni aramak zorunda kalmayın diye. Al.
O kadar yoğunsan o zaman ben de seninle geleyim, en azından bir yardımım dokunur.
Vallahi lüzum yok. Sen burada kal. Bugün sevkiyat var. Fabrikayı boş bırakma.
Emin misin? Öyle diyorsan.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, kolay gelsin.